Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an çok garip bir açıdan görüyorsunuz böyle normal el kamerasıyla. Şimdi yarın bu Expo Sport denilen şey var. Spor fuarı. Ona gideceğiz cumartesi günü. Bugünden kamerayı deneyeyim dedim ya. Hani ses iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor falan filan. Onu bir halledeyim dedim. Neyse yarından görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geldik fuar alanına. Şöyle göstereyim. Burası. Şimdi gireceğiz bakalım. Şu merdivenleri çıktıktan sonra ulaşırız diye umut ediyorum. Arkadaşlar şimdi geldik tam olarak. Burada bir sıraya gireceğiz.
Şu anda gördüğünüz kişi Bob Cicherillo, dünya şampiyonu ve The Voice of Bodybuilding lakabına sahip. Videonun devamında kendisiyle yaptığım minik konuşmayı göreceksiniz. O yüzden izlemeye devam edin. Evet, şu anda gördüğünüz kişi ise Lee Haney, sekiz mister Olympia şampiyonluğuna sahip.
Hi. Can I get a sign? Do you have any advice to my subscribers?
Um, just train smart. Uh, don't try to train heavy. Tear your joints up. And be clean.
Yes.
That's the key.
That's key.
Okay? And be patient.
Uh, yes. <laughs> Thanks.
All right. How you doing?
Hi. I'm fine. Gaining. <laughs>
How you, brother? Sure.
Uh, do you have any advice for my subscribers?
For,
My subscribers?
oh, for your subscribers, advice.
Ah, yes. Yes.
Be consistent. Uh, training, eating, recovery. You gotta be consistent. Train every day. Eat good every day. Cardio, if you're getting ready for competition. But you have to be consistent every single day. If not, you make no progress.
Yes.
So, all right.
Thank you so much. I appreciate that.
Thank you, brother. All right, man.
Aşkım oyalanma lan.
Evet, I F B B Pro atlet olan Mohamed Foda'yla da yine konuşmuştum. Hatta fotoğraf da çekildim. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten, imza bile aldım. Ee, maalesef kamera kaydetmemiş oraları. Yani <laughs> beni buldu yine bu olay. Şey, bir de Isabelle Turell ile bir fotoğraf çektirdim. Ondan imza alamadım çünkü imza alacak bir şey yoktu. Hani kadın fotoğrafı bir şey yoktu. Fotoğraf çekinebildim sadece. Onu da şimdi ekranda görüyorsunuz. Yani bu kadar. Devam edelim videomuza ya.
Beyler şimdi çekildim. Olimpiyalarla. Çok ses var. Yakından konuşuyorum. İşte öyle yani. Şimdi geziyoruz buraları. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Burada bir yarışma var. Ne olduğunu çözemedik daha. Burada Türkiye Vücut Geliştirme Federasyonu falan var. İşte I Q'ya gideceğiz de. Onun daha büyüğü lazım ya. Bu büyüğü yoktur herhalde. Boyu ne kadar ki onun? Bedeni ne? X large. Bir X X large olsa aslında daha iyi olur da. Ya bu olur. Biz geldik, adamlar podyum arkasına gitti bu arada, tişörtü değiştirdim. Şöyle tişört aldık, büyük beden ya ondan. Şimdi nereye gidelim? Şimdi I Q'ya gidelim. I Q'ya gidelim. I Q. Arkadaşlar I Q standına geldik. Buraya B C A'ları falan koymuşlar la. Şey olarak hani böyle içmek için. Testo Taylan motor. <laughs> Şöyle. Şimdi gidelim yine bir fotoğraf çekilelim ya. Sana protein tozu aldık la.
Az önce İbo Aslan'la fotoğraf çekildim.
Burada bunu anlatmak istedim. Çok manyak olaydı. İbo Aslan'ın yanına gittim. İşte İbo abi şey dedi. Oo maşallah kardeşim sen çok büyüksün ya dedi. Ben de işte böyle bir güldüm. Kaç yaşındasın sen yaptı. Ben de dedim abi dedim on sekize daha yeni girdim falan. Oo maşallah dedi sen çok büyüksün ama dedi kas falan dedi. Sonra işte kaç kilosun diye sordu böyle kaç kilosun yaptı. Dedim abi ben yüz otuz kiloyum. Oo maşallah dedi yüz otuz kilo kas falan dedi böyle. İyisin iyisin yaptı. <laughs> Oğlum inanamadım. <laughs> Adam bir anda böyle şey deyince çok mutlu oldum hani böyle.
Fotoğraf çekildim.
Acayip mutlu oldum.
Şöyle göstereyim. Zaten fotoğrafı gördünüz. Ondan devam. Beyler tüm herkes burada. Ya vallahi sen var ya. Testo Taylan falan.
Vallahi abi YouTube'a neler demek istersin?
Düğün kamerası. Vallahi çok güzel bir ortam var. Müthiş bilgi var. Muhteşem bir motosiklet var burada. Güzel bir anı oldu vallahi. Sen ne düşünüyorsun?
Sağ ol. Abi bir gün birlikte İzmir'de ev ziyareti yaparsan geleyim mi?
Kanka konuk bulursan olur.
Tamam.
Yani güzel konuk bulursan bu şey var.
Tamam.
Tramvay sapığı var ya.
Evet.
Öyle bir şey olur. O adam sapık değil bu arada. Biliyorsun.
Onun bir şeyi vardır abi ya.
O adamla olur mesela. Onu ben ikna etmeye çalışmıştım, başaramadım. Onu ikna edersen olabilir.
Tamam.
Evet, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Testo Taylan'la da bir <laughs> anlaşma yaptık. Fotoğrafımızı çektirdik. İşte gidiyordum. Daha bir sürü kişiyle fotoğraf çektirdim. Hani ya bir sürü dediğim birkaç kişiyle daha fotoğraf çektirdim. İşte Talha Kılıç olsun. Zaten ekranda şimdi gördüğünüz. Tuluğ Topa, işte Şahan Yağcı falan, onlarla fotoğraf çektirdim. Yani çok güzel bir gündü benim için. Gerçekten bayağı iyi bir gündü. Ya hayatımda hiç unutamayacağım bir deneyimdi. Yani size de ilk kez bu kadar normal böyle güzel bir video verdiğim için de çok mutluyum. <laughs> Kanalda ilk kez normal bir video oldu. Yani güzel bir gündü. Neyse, diğer vloglarda umarım bir daha vlog gelir. Çok eğlendim çünkü. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.